Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir ürünle ve yeni ürünümüz B T otuz'la karşınızdayız. Bataryası Type-C girişli yine. Çok kullanışlı ve güçlü bir bataryaya sahip. Kızaklı olması da bataryanın ayaklarının kırılmasını engelleyen çok güzel bir faktör olmuş. Cihazımız Android işletim sistemine sahip. Kasası çok şık. Ergonomik bir yapıya sahip. Anteni yine içerisinde. Anten kırılma derdi yok. Bataryası sağlam. Cihazda yine geri dinleme tuşu sol taraf en üstte ve S O S tuşu ise üstteki turuncu tuş. Ses tuşları sol tarafta, alttaki iki tuş, üstteki artı, alttaki eksi olarak bizi karşılıyor.